Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün hafta başı, yani pazartesinden haftaya pazara kadar bizi neler bekliyor? Yani 7 gün içinde bizi genel anlamda neler bekliyor? Kolektif açılımdır arkadaşlar. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Alma verme dengesine dikkat edersek sevinirim. Yani bir beğeni, bir abone olmak çok zor değil arkadaşlar. Bireysel danışmanlık için 0506 114 49 31 arkadaşlar. Kahve falı, tarot ve kişiye özel ritüeller yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Tabi bireysel de WhatsApp üzerinden. Şimdi bakalım bizi bu hafta genel anlamda neler bekliyor. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Ne çıkarsa, paraysa para, aşksa aşk. Arkadaşlar size bir bayandan haber geliyor. Neyse açayım da <laughs> hemen ben heyecanlı Pakize. Açmadan daha kartları. Oo, arkadaşlar bu hafta sizi ben de niyet aldım. Bu hafta aşk haftası arkadaşlar. Ne para çıktı ne bilmem bir şey çıktı. <laughs> Yani ama tabii ki neye niyet alırsanız bakın belki işe alacaksınız. Belki iş arıyorsunuz. İş teklifleri gelecek arkadaşlar. Burada harika, güzel, olumlu şeyler var arkadaşlar. Bakın bir bayandan haber gelecek. Onu söylemiştim. Bakın bir haberden, bir bayandan haber gelecek arkadaşlar. İletişim kartı. Artık neyle ilgili olduğunu bilmiyorum ama bir bayandan güzel, olumlu bir haber gelecek arkadaşlar. Bu aile bağı da olabilir, arkadaşınız da olabilir. Hiç ummadığınız bir bayan çıktı. Yani bayan çıktı arkadaşlar. O yüzden bayan diyorum. Bu hafta kendi ayaklarımızın üzerinde duracağımız, yani kendimize çok ama çok her konuda güveneceğimiz, özgüvenimizin yerine geleceği bir hafta arkadaşlar. Ve iletişim haftası gördüğünüz gibi. Yani bu hafta telefon elimizden düşmüyor maalesef. Ama bir şeylere sırtımızı dönmüşüz, küsmüşüz, kırılmışız, incinmişiz. Dünyaya mı küstük artık, insanlara mı artık bir şeylere sırtımızı dönmüşüz arkadaşlar. Ve bazı insanlara dikkat edin. Bakın eğer bazı şeylerde engelleriniz varsa bu hafta bu engeller çözülüyor arkadaşlar. Yani ayın 7'si, 17'sidir, 27'sidir çözülüyor. Bu ay, yani bu hafta çözülecek veya 7'li bir saat dilimi veya 7 gün, 7. günü pazar gününe geliyor. Yani bu engeller kalkacak, çözülecek arkadaşlar. Hadi hayırlısı, ben de niyet aldım. Yani bu niyet ettiğiniz insan eğer Telefon engeli varsa veya başka bir engeller varsa bu engeller kalkacak ama eğer bir işe başvurduysanız, ben işte işten atıldım, çıkartıldım, işsizim, param pulum yok derseniz yani bu iş engelleri falan hep kalkacak arkadaşlar. Sağlığa eğer niyet aldıysanız bu hafta sağlık ne olacak diye. Sağlık da gayet güzel arkadaşlar. Yani gideceğiniz doktor belki bir bayandı. Yani çünkü kupa kraliçesi ve değnek kraliçesi, yani para kraliçesi, çok çok pardon, yanlarına geldi. Yani bir bayan doktora gidebilirsiniz. Aa, arkadaşlar bu cuma benim doktorum bayan. Aa, arkadaşlar bu cuma günü benim doktorum bayan. Ay inanmıyorum. Ne güzel haberler. Ay inşallah arkadaşlar. Tövbe yarabbi. Ben dedim ya, ben kendime aldım dedim niyeti. Ben de aldım sizler gibi. Ben de bir insanın bireyim. Ve arkadaşlar son kartım aşıklar kartı. Aşk geliyor arkadaşlar, aşk. Yeni açının biraz aşk geliyor. Yeni aşklar kapıda, ummadığınız insanlardan belki, bakın iletişim kartının altından çıktı. Belki hiç ummadığınız kişiden bir haber. Ya ben sana aşıktım, ben sana sevdalandım gibi gibi arkadaşlar. Ve bu 8. yani dediğim gibi arkadaşlar yani 8'li bir saat dilimi olabilir. Bugün ayın kaçı, 17'si mi? Salı günü 18'i. 18'inde olabilir gibi gibi. Valla çok olumlu çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi sadece tek bir olumsuz kart budur. Biraz birilerine arkamızı döndük. Kızgınız herhalde, gücendik bir şeyler. Ama bu engeller kalkıyor. Yani bu kırgınlıklar, gücenmeler, küsler kalkıyor arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Karşı taraf niyetiniz neyse işte. O engeller kalkıyor arkadaşlar yani. Vallahi aldım kabul ettim. Siz de alın kabul edin canlarım. Öptüm hep.